Muğla iline bağlı Dalaman, tarihi ve doğal güzellikleriyle Akdeniz ve Ege bölgesini birbirinden ayıran Dalaman Çayı'nın doğusunda, Dalaman Çayı'nın oluşturduğu deltada yer almaktadır. Dalaman, yeşille mavinin dans ettiği eşsiz koyları, narenciye bahçelerinin enfes kokusu, tarihi antik kentleri, şifalı kaplıcaları ve havaalanıyla her mevsim turizmcilerin gözde mekanlarından biridir. Yeşil ve mavinin kucaklaştığı eşsiz bir doğa harikası. Kille Koyu. Dalaman'a on yedi kilometre uzaklıkta olan Kille Koyu, iki dağ arasına yerleşmiş en uzun koylardan biridir. Yerleşimin olmadığı, günübirlik tatilcilerin ve mavi tur turizminin gözde koylarından biri. Karadan ulaşımı olan iki koydan biridir Sarsala Koyu. Dalaman'ın diğer koylarına denizden ulaşımın sağlandığı tekne ve yatların uğrak yeridir.
Sarsala Koyu, çam ve zeytin ağaçlarıyla denizin buluştuğu, tertemiz deniz ve kumsalıyla tatilcilerin ilk tercihlerinden biridir. Sarsala Koyu'nun tarihi bir önemi de vardır. bin dokuz yüz beş yılında Mısır valisi Hidivi Abbas Paşa, Dalaman'daki çiftliğine gitmek için Sarsala Koyu'na iskele ve depo yaptırmıştır.